Herkese merhaba, Lunar Sisters Tarot kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinizin keyfinin yerinde olmasını diliyorum. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz, bugünkü niyet ettiğimiz açılımın konusu e, biraz araları bozuk olan, iletişimde problem yaşayan ilişkiler için bir açılım yapacağım arkadaşlar. Bakalım bir iletişim olacak mı? Bu ilişkinin akıbetinde, bu sessizliğin sonucunda benim almam gereken mesaj nedir? Bu davranışların sonucunda benim de öğrenmem gereken, kendim için yapmam gereken ilişkimde düzenleme nedir şeklinde bir açılım olacak arkadaşlar. Ee, bakalım kartlar bize nelerin mesajını verecek? En net bilgileri, en net e, temiz kanalla sizlere aktarılmasını niyet ediyorum. Konuşmakta bir tık zorlandım. Demek ki bir tıkanıklık var evet bu ilişkilerle ilgili. Bakalım bu tıkanıklığın sebebi nedir? Biz neden iletişemiyoruz? Neden görüşemiyoruz? Niye küsüştük, barışamıyoruz diye kartlarımıza bir soralım. Onlardan en temiz rehberliği, en doğru kanalla bize ulaştırmasına niyet edelim. Bakalım bizim bu partnerlerimiz derdi nedir? Tasası nedir? Niye böyle bir şeylik yapıyorlar bize? Bizi üzüyorlar. Niye konuşamıyoruz biz? Konuşarak anlaşılabilirken neden anlaşamıyoruz diye soralım bir kartlarımıza. Bakalım onlar bize ne söyleyecekler. Kartlarımı dizerken arkadaşlar e, biliyorsunuz ki kanala ait kartlar. Destelerden siz de edinmek isterseniz aşağıda linkleri var, ulaşabilirsiniz. Kendinize, arkadaşlarınıza hediye için alabilirsiniz kartlardan. Sizin de bir desteniz olsun isteyebilirsiniz. Özel açılımlar için bana ulaşabilirsiniz. Aşağıda yine benim de bilgilerim var. Ee, videoyu beğenip beğen tuşuna beğeniyorsanız tabii beğen tuşuna basmayı, bildirimlerden haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmazsanız çok sevinirim. İstediğiniz bir açılım konusu varsa da mesajları al, yazarsanız ya da açılımla ilgili merak ettiğiniz, anlayamadığınız bir şeyi yorumlara yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Biz de bu şekilde iletişmiş oluruz. Bu bizimle iletişmeyen arkadaşlarımızdan bir farkımız olur diyelim. Ve başlıyorum bakalım. Uzun böyle bir girizgah yaptım. Demek ki duymamız gereken şeyler önemliymiş. Hmm, neler olmuş, neler olmuş. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Bu kadar güzel başlayan bu aşk hikayesine, bu kadar çıkmaza sürükleyen bu niyetler nedendir, niçindir acaba diye sorarım ben. Sorarım. Evrene sorarım, karşımdakine sorarım. Bir soruyorum yani bunu ben kendim adıma.
Şimdi arkadaşlar, bu ilişkide bu iletişimle ilgili sizin genel olarak sıkıntınız şuradan başlıyor. Bir alma, duygularda bir muhakeme yapılmış, davranışlarda bir muhakeme yapılmış. Acaba ben, e, o bana doğru mu, ben ona doğru muyum, hareketlerimiz doğru mu, bir ilişki, bu ilişkinin bana getirdikleri doğru mu gibi bir muhakemeye girilmiş, bir değerlendirme yapılmış. Burada bir yeni bir başka şeyler isteme, başka şeylere de ihtiyaç duyma isteğiyle ilgili bir şey oluşmuş. Ve bunun sonucunda birleşme, sizin ikinizin arasındaki bu birleşme, kupa ikilisi geliyor arkadaşlar. Yani bu duygusal olaylardaki bu alma verme, ilişki bana gerçekten yetiyor mu duygusu, daha farklı şeyler de istiyorum isteği bazı e, karışıklıklara yol açmış diyelim. Şu anda iletişimsiz olması bunu istemediği anlamına değil ama buradan olayı nasıl döndüreceğini bilemediği için arkadaşlar. Çünkü kendini çok çaresiz, eli kolu bağlı gibi hissediyor. Oysa yapması gereken tek şey aramak. Numara rehberde zaten kayıtlı. Burada bir sıkıntısı var karşımızdaki kişinin. Yani bitti mi yoksa ilişkimiz? Ben bunu çok mu kötü batırdım? Yani ne yapacağım ben şimdi gibi bir düşüncesi var. Ve bu düşüncelerin sonucunda da çok üzülüyor, çok yıkılıyor. Yani şu anda sanki tek dert buymuş gibi bir algı da var. Bu iki tarafta da bence biraz bu var. Öyle gibi geldi bana. Ama o kadar da kötü gitmiyor işler. Yani mutlaka bir haberleşme, e, ufak da olsa adımlar, e, bazı işte tesadüfiymiş gibi gösterilen bazı karşılaşmalar diyebilirim. Yakın arkadaş çevrenizden ufak manipülasyon destekleriyle oluşabilecek e, bazı iletişimsel yolları deneyeceksiniz. Fakat burada da e, o önceki taraftaki hani karşıya hissettirilmiş olan o değersizlik duygusunun sanırım vermiş olduğu öfkeyle ani böyle bir çıkış yaşayabilirsiniz. Yani evet, ilk başlarda karşılaşmak çok güzel gelebilir, iletişim anın yeniden birleşmek. Ama sonrasında bunu da bir dikkat edin. Mesela gerçekten artık ben yeniden bu ilişkiye devam etmek istiyor muyum, istemiyor muyum? Yani sizin burada istediğiniz şey sadece o beni arasın mı? Yoksa gerçekten bu duyguda onunla birlikte hissettiğiniz özdeki o duyguları benimseyip devam etme ihtiyacı mı? Buna biraz dikkat etmeniz gerekiyor diyor size kartlarda.
E, çünkü kafalar karışık. Yani şöyle bir e, manipülatif duruma da gidebiliyorsunuz siz. Evet, ben e, bu tarafı yanımda bulundurayım, o da beni arasın. Ama bir, dara, bir taraftan da bana daha uygun olanları da araştırayım, bakayım gibi bir şey var. Yani böyle bir, bir karar verme, birkaç kişi arasında tercih yapma gibi bir hissiyat oluşuyor bu karmaşıklıktan sonra. E, peki bu yön size doğru kararı vermeyi getirebilecek mi? <clears throat> Duygusal olarak verdiğini, evet, bu farklı bir yöne evrilme hissiyatı. Bu sadece ikili ilişkilerdeki yönelmeden bahsetmiyorum arkadaşlar. Kendinizle ilgili de bazı tercihler yapıyor olabilirsiniz. Yani duygularınızı tartma şeklinizde değişimini yapabilirsiniz. İlişkiden almak istediklerinizle ilgili bir değişim de yapabilirsiniz. Bu sizi biraz daha tamamlanmış, biraz daha duygusal olarak tatmin etmiş hissettirecek bu tercihleriniz sizin sonucunuzda. Peki partneriniz şu an için nasıl bir hissiyat içerisinde diye soruyorum. Şu an için o da biraz şey, keskin fikirler içerisinde. Yani dediğim gibi biraz fazla üzgün, kırgın. E, bu durumun sonucunda yani iletişimde bir kaza olmuş ve bu iletişimin kazasının sonucunda ki uzaklaşma hali diyelim. Biraz bir tarafı biraz pişmanlıkla, bir tarafı biraz yorgunlukla sınıyor şu anki süreçte. O biraz daha kararlarında net partneriniz. Ee, siz peki şu anda bu iletişimsizlikten dolayı ne hissediyorsunuz? Evet, siz daha çok korkuyor hissediyorsunuz. Daha çok böyle e, bu ilişkide böyle mi olacaktı gibi bir hissiyat geliştiriyorsunuz. Yani e, bu dolunayla birlikte neyin bitip neyin bitmeyeceği net belli olacak diye söylemiştim bir önceki açılımı izlemeyenler arkadaşlar. Oraya da bakabilirsiniz. Ee, aynı şey arkadaşlar. Yani bu dolunayın getireceği etkilerle birlikte, bu Başak Dolunay'ının getireceği etkilerde bu net var ilişkiler üzerine, her türlü ilişki üzerine bu vardı söylemiştim. Burada da o çıkıyor. Siz şu anda daha karmaşık, daha böyle korkan haldesiniz. O biraz daha öfkesine yenilmiş halde duruyor. Daha net kararları var. Yani fikirlerinde çok keskin. Ama bu tabii iki, ta, iki türlü de ona da zarar veriyor, size de zarar veriyor. Peki buradan bu düğüm, e, sizdeki bu korku hali, ondaki bu öfke halinin çözülme ihtimali, çözülme durumu nedir? Evet, e, çözülme durumu şudur ki arkadaşlar.
Çevrenizdeki ortak arkadaşlarınız olabilir ya da ortak olabilecek ortamlar olabilir. Bunlarla ilgili bir, e, birazcık daha hani, e, ilişki konusunda birazcık daha zaman sarf etmiş, biraz daha emek etmiş, ilişkinin çevrilmesi, evrilmesi konusunda birazcık daha tecrübeli arkadaşlarınızdan fikir alışverişinde bulunabilirsiniz ve karşılaşabilmeniz için daha temiz, e, sakin bir ortamda iletişebilmeniz, görüşebilmeniz için ufak tefek e, yan yardımlara da ihtiyacınız var. Bir manipüle, manipülasyon de, deyince böyle biraz daha çıkarcı gibi geliyor da hani öyle değil de yani tesadüfi karşılaşmalara ihtiyacınız var diyeyim. Yani şu anda iki kişinin de bir adım atabilecek gücü yok. Ama biri buraya birazcık böyle bir el atarsa o zaman böyle bir güzel konuşma, görüşme olabilir. Peki bu ilişkide gerçekten sizin için en değerli olan, sizin en değerli bilmeniz gereken şey nedir? E, partnerinizin üzerindeki baskıyı kaldıramıyor olması arkadaşlar. Bilmeniz gereken şey şu, o. Sizin de ilişkinin sizin üzerinize yarattığı o baskıyı ikiniz de e, çok fazla şey yüklemişsiniz yani birbirinize. Çok fazla şey beklemişsiniz ve bu beklentiler karşılanamadığı için tabii bunların hepsi düşüncede olan şeyler. Karşılayamadığınız için değil, öyle hissettiğiniz için e, bu şu andaki bulunduğunuz noktaya gelmişsiniz. E, peki yakın gelecekte bu ilişki için bir birleşme, bir iletişim olur mu diye soruyorum. Evet, birleşme olur mu, iletişim olur mu'nun sonucunda tılsım onlusu geliyor arkadaşlar. Tılsım onlusu tamamlanmış bir aileyi temsil eder en temelde. Tabii birçok şeyi de temsil eder ama tamamlanmış, artık annenin, babanın, çocukların bir arada olduğu, bolluk, refahın bir arada olduğu bir ortamı temsil ediyor. Demek ki evet, bu ilişkinin tamamlanabilme, bütünlüğüyle e, varlığını sürdürebilme e, gücü, potansiyeli var. Bunun için bir zamana ihtiyacı var tabii. Çok yakın bir gelecekte e, bu toparlanabilir mi? Şu an için çok yakın gelecekte toparlanamaz ama dediğim gibi birkaç ufak e, el atmalarıyla ilişkinin iletişime haline gelebilmesinde arkadaşların ufak yardımlarıyla e, bu kendi için ikinizin de karşılıklı korkularınızı birbirinize temiz şekilde, düzgün, hani dürüstçe ifade ederseniz güzel bir iletişim olabilir ve ilişkinizde daha da ilk başlarda olduğu kadar köpürtülmüş, duygu yoğunluğunun yüksek olduğu bir noktaya gelebilirsiniz diyor kartlarım arkadaşlar. Ee, peki bundan sonrası için bu, bu açılımı burada bitiriyorum. Şimdi sizler için birer tane de Oracle kartlarından seçeceğim. Biliyorsunuz bu kartların enerjisi çok güzel ve ben bunlara çok inanıyorum.
Ee, üç kart seçeceğim arkadaşlar. Bu açılıma uyumlanmış, e, bir harf, bir kelime ya da bir kart, bir sembol, hangisini kendiniz adına aldıysanız. Şimdi bir de üç tane kart seçeceğim. Bakalım bu üç karttan sizin için hangisini siz tercih ediyorsanız bu da size, e, bu ilişkinin mesajı, bu açılımın mesajı olsun arkadaşlar. Bakalım neymiş? Herkesin bir mesajı, herkesin bir nasibi. Birinci kartı seçen arkadaşların mesajı nedir? Sihirli bir hayatı yaratacak olan sensin. Evet, yani gerçekten bütün hayalindeki o muhteşem ilişkiyi yaratabilecek enerjiye sahip olan sensin ama yeter ki iletişimini doğru sağlayabil, korkularını partnerine doğru şekilde aktar, partnerinin de yükünü, korkularını doğru şekilde anla. İkinci kartı seçenler için e, mutluluk tam şu anda diyor arkadaşlar. Evet, yani buraya biraz daha heveslendiriyor. E, anda kalın, çok geriye gitmeyin, çok başkalarına bakmayın demeye çalışıyor bu kart için. Şu anda kalarak mutluluğunuzu, ilişkinizin e, tamamlanmasını e, çalışın diyor. Üçüncü kartı seçen arkadaş için e, küçük adımlar büyük değişimlerin başlangıcıdır diyor arkadaşlar. Evet, yani ufacık bir görüşme, birinin, yani yalnız şurada şey anlaşılmasın. Ben size e, gidin siz onunla iletişime geçin, arayın, e, cesur olun, konuşun gibi bir şey söylemiyorum. Kartlarda öyle bir şey yok. E, size burada benim söylemek istediğim, dikkat etmeniz gereken, yani belki mesela ortak bir arkadaşınızı ufak bir çıtlatırsanız, yani o da belki biraz sizin iletişiminiz konusunda ortak bir zaman paydasında sizi buluşturabilirse, o zaman daha sakin bir çerçevede konuşabilir ve e, birbirinizi anlayabilirsiniz. Sonuçta seven kalpler birbirine, birbirine yakın kalpler. E, neden olmasın ki? Sonuçta kartlar olabilitesinin yüksek olduğunu gösteriyor. Bu şekilde buna dikkat etmenizi istiyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. E, videomu beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bana da kana, e, videonun altındaki linklerden ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.